Makineleriniz sorunsuz çalışıyorsa bir hidrolik valfe teşekkür edin. Sırrını merak ediyor musunuz? Hidrolik valfler bir sistemdeki sıvıların akışını ve basıncını kontrol eder. Onları hidrolik devrelerin trafik polisleri gibi düşünün. Sıvı akışını yönlendirir, başlatır ve durdurur. Üç ana tip vardır: Yön kontrol, basınç kontrol ve akış kontrol valfleri. Yön kontrol valfleri sıvının izlediği yolu belirler. Basınç kontrol valfleri sıvının uyguladığı kuvveti yönetir. Akış kontrol valfleri ise sıvının hızını düzenler. Bu valflerin içinde dış sinyallere göre hareket eden makaralar veya popetler bulunur. Sinyal tetiklendiğinde valf konum değiştirir ve sıvının yolunu değiştirir. Bu hassas kontrol, hidrolik sistemlerinizin verimli ve güvenli bir şekilde çalışmasını sağlar. Yani bir dahaki sefere çalışan bir hidrolik sistem gördüğünüzde isimsiz kahramanı hatırlayın: hidrolik valf. Her şey akışı kontrol etmekle ilgili. İzlediğiniz için teşekkür. Daha fazla teknik bilgi için abone olun.